İnternette korkunç şeyler izleme. Sadece internette oynama, biraz dışarıda da oyna. Yabancılarla internette konuşma. İnternette çok dikkatli kullanırsan interneti daha iyi olur. Sadece internetle oynama, sadece dışarıda oyna. Biraz. Yabancıların soruna cevap verme.
İnterneti dikkatli kullan. Yabancıların sorusuna cevap verme. Şifre kullanmayı unutma.
Yabancılarla internette tanışma. Güvenli internet çok iyidir. Sosyal medyada paylaştığın şeylere dikkat et.
İnternette kötü şeyler izleme. Dünyada bütün araştırmalar yapabilirsin. İnternette dolancılar olabilir.
İnternetler, internetin korunmaktan korunma, korunmalısın. Minikler kötü olabilir. İnternette şifre kullan.